Ya şimdi dünyada en berbat şey sömürge ruhlu olmaktır. O hale gelmiş olmaktır. Gönüller ve zihinler sömürgeleştiyse bir ülke için, bir millet için en büyük facia budur. Çünkü hani normal sömürgecilikte işte madenlerini alırlar, kaynaklarını alırlar, insanları da köle gibi kullanırlar filan ama sonunda bir gün gelir o sömürgeci sepetlenir orada, insanların aklı başına gelir, tekrar toparlanırlar. Ama zihinleri ve gönülleri köle edilmişse, sömürge ruhlu yapılmışsa ilelebet köle olmaya mahkumdur. Nitekim bak Cezayir'de işte 2 milyon şehit verdiler, Fransa'ya karşı harp ettiler. Resmen sömürge olmadan çıktılar, sözüm ona bağımsız ama bugün Fransa'ya daha fazla bağımlıdır. Niye? Fransa oraya gider gitmez ilk yaptığı iş Arapçayı kaldırıp yerine eğitim dili olarak Fransızcayı koydu. Ondan sonra bunlar bir nesil sonra Arapçayı unuttular ve kendilerini Fransız filan zannetmeye başladılar.
Evet.
Fransız mı görmedik yani. <laughs> Oralarda da oturduk biliyoruz. Yani onun için en kötüsü odur ve Türkiye'de bu işte 60 yıldır bu yapılmaktadır. Eğitimi tamamıyla 1946-47'de İsmet İnönü'nün Amerika ile imzaladığı gizli anlaşmalarla bir satırına, bir kelimesine bile itiraz etmeden imzayı basmış. Bunların arasında bence en önemlisi, hatta daha bir sürü var da, eğitimin tamamıyla Amerika'ya teslim edilmiş olmasıdır. O gün bugün Türkiye'de ikide bir eğitimde bir değişiklikler olur. Duyarsın gazetede falan.
Evet.
İşte müfredatta yok, çocuklara işte yazı öğretme tekniğinde şunda bunda falan. Eğitim her gün baş aşağı gider. 60 senedir. Çok iyiyken. Ha. Biz de diyoruz ki yani Amerikan danışmanları idare eder. Bakanların falan bu işten pek haberi olmaz. Nasıl olacak? 2 ay bakanlık yapıyor. Ondan sonra gidiyor. Ama bütün plan aynen yürüyor 60 senedir.
Evet.
Şimdi biz de diyoruz ki dünyadaki en berbat, bunu herkes bilmesi lazım burada. Dışarıda herkes biliyor. En berbat orta öğretim, yani orta lise falan eğitimi dünyada. Halk okulları ki büyük çoğunluğu o. %99'u. En berbat olan ülke, yani sıfırın altında artık eksi 200 mü dersin, eksi 500 mü, tam rezillik. Amerika'dır. Şimdi böyle bir ülkenin danışmanları Türkiye'nin eğitimini, milli eğitimini dünyada en iyisinden biriyken, orta lise falan, biz öğrenciyken, işte bu 50 senede dünyanın en rezili haline getiriyor hızla, kendisininki gibi.
Hale geliyor.
Peki o zaman şunu sorarlar. Niye buradan kimse çıkıp da bu adamlara Ya sizin ülkenizdeki eğitimin ne halde olduğunu herkes biliyor. Siz önce lütfen kendi ülkenizdekini düzeltin de. Yani bize niye akıl vermeye çalışıyorsunuz? Hani hatta bunlara şey demek lazım. Ha işte teşekkür ederiz, bize çok yardım ettin, hadi güle güle Joe falan deyip sırtına bir tane vurup bunları sepetlemek lazım. Hatta bir de arada bir kebap falan yedirip sepetlersin. Ondan sonra da hatta bunlara dersin ki dur şimdi biz kendimizi toparlıyoruz. O zaman size de yardımcı oluruz eğitiminizi düzeltmeye falan demek lazım. Haysiyetli insan Türkiye'de böyle bir şey demesi lazım bunlara. Ve korkmayın, bir şey olmaz. Korkmayın, bir şey olmaz. Kendinize güvenin. Haysiyetiniz, şahsiyetiniz, kimlik duygunuz, vatanseverliğiniz, milletseverliğiniz varsa bunları rahatça söylersin ya. Söyleyemiyorsanız ben söylerim ya. Maaş falan istediğim yok. Gayet güzel söylerim, kavga gürültü olmadan. Adamlar böyle mahcup mahcup giderler yanından, işler hallolur. Çok basit. Çok basit. Ama öyleyken senelerdir bunun mücadelesini veriyoruz. En son işte bütün buna rağmen böyle olacağına, bu iş hemen kolayca düzeltileceğine kökten ve o zaman her şeyi kurtarırız. Bunu da kaç sene evvelden de yazıyoruz. Bu eğitimi, bu kafaları, gönülleri, bu sömürge ruhluluktan, sömürge sisteminden kurtarırsan Türkiye'nin bütün sorunları çok kısa sürede düzelir. Onun bunun böyle itip kalktığı böyle bir dünyada gülünç duruma düşmüş bir ülke olmaktan çıkarız. Çok kolayca.
Evet.
Şimdi hal böyleyken bu hafta ne öğreniyoruz? Yüzlerce yıldır Türkiye'nin çok önemli bir kalesi olan Osmanlı atalarımızın kurduğu Mektebi Mühendishane, yani İstanbul Teknik Üniversitesi. Bundan birkaç rektör önce sizin oralardan Gülsüm diye bir kadını rektör diye koydular oraya.
Evet.
Ne görevle geldiğini ben anlamıştım hemen. Dışarıdan bir görevle kondular. Kondu oraya. Türkiye'de rektörü bile birileri tayin etmesi lazım bir yerde. Ondan sonra onunla başladı. Usul usul. Ondan sonra şimdi işte bu hafta filan İTÜ tamamıyla İngilizce eğitime geçti ve ondan sonra orası bitmiştir. Halbuki birkaç yüz senedir tam Türkçe eğitimi yaparak dünya çapında bir müessesedir, bilimde, teknikte ve hem dünya için hem Türkiye için çok büyük insanlar yetiştirmiştir. Çok meşhur bir müessesedir dünyada. Şimdi bu kale düştü. Gitti. Amerika'nın şimdi pespaye bir Tarzanca dershanesi olacak. Ve ondan bir daha doktor bir adam çıkamaz. Yani şimdi Türkiye'nin bunları düzeltmeden efendim yok şu parti geldi bu gitti falan falan oldu, trafik artışı oldu, bu oldu falan, bu ıvır zıvırla uğraşmanın alemi yok. İşi kökten halledersen bunların hepsi bir günde hallolur. Ne olacak?
Evet.